Bad, Johns. Someday, you might just learn how to do this for a living.
Going somewhere with my prisoner, Johns?
But not today.
I should just have them put slugs in both your heads right now.
Why ruin a nice carpet?
Talk to me.
Bam's dead. Riddick killed him in the ring.
Mm-hmm.
You're not still mad about before, are you?
Well, let's see. Am I still mad about before? No. In fact, I'm feeling much better.
You done, Abbott? Or you need more?
You're a hard ass, Riddick. But we're about to soften you up.
You don't know what you're f***ing with.
That is right, Riddick. They don't know.
See? Now look what you made me do.
Arkadaşlar hepinize merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videoda iki bin dört yılında piyasaya sürülmüş olan Chronicles of Riddick Escape from Butcher Bay oyununu inceleyeceğiz. Hikayesi kanonik midir? Yani resmi midir? Eğer kanonik ise filmlerin kronolojisine göre hangi zamana denk gelmektedir? Oynamaya değer mi? Bu soruların cevabını bulmak için lafı isterseniz fazla uzatmayalım. Oyunumuzu hem incelemeye hemen başlayalım. Oyuna Riddick serisinin ilk filmi olan Pitch Black'te olduğu gibi Jones'un tutuklusu olarak başlıyorsunuz. Sizi yakalayan Jones'un mesleği kelle avcılığı. Riddick'te aranan bir suçlu olduğu için Jones, Riddick'i onun için en fazla para ödeyeceğini düşündüğü hapishane olan üç kat maksimum güvenlikte Butcher Bay'e getiriyor.
He gets one look at you, Riddick, and all is forgiven. And I bank your bounty plus fifty.
Plus fifty? Now come on, Johns. Greed is an ugly thing.
You're in no position to negotiate, Riddick.
Spoiler olmaması açısından çok fazla detayına girmeyeceğim ancak şunu söylemek istiyorum ki hikaye gerçekten çok enteresan, değişik ve entrikalarla dolu bir hikaye. Oyun tam bitti bitecek diyorsunuz, enteresan bir olay oluyor ve oyuna devam ediyorsunuz. Açıkçası oyun bu, beni bu konuda beklemediğim kadar şaşırttı.
Jones ve Riddick filmde oynayan aktörler Cole Hauser ve Vin Diesel tarafından seslendirilmiş. Bu da oyuna film havasını katıyor. Ben bunu açıkçası çok beğendim. Bu arada oyunun hikayesini de araştırdım. Kanonikmiş. Pitch Black filminden önceki bir zamanda olmuş bir olayı konu alıyor. Gelelim grafiklere. yirmi bir yıl önce çıkmış bir oyuna göre bence grafikleri epey başarılı. Dinamik ışıklandırmalar, detaylı karakter modelleri gerçekten gözünüzü alıyor ve kesinlikle sizi rahatsız etmiyor. Benim çok hoşuma gitti. Bölümleri çok iyi detaylandırılmış ve size kesinlikle bölümler kendini tekrarlıyormuş hissi vermiyor. Ses olarak oyun E X üçü destekliyor. E X destekleyen bir ses kartı kullandığınız zaman ise efektler özellikle kulağa çok hoş geliyor. Buna ilave olarak başta da belirttiğim gibi Vin Diesel'ın o melankolik sesi karakterinize çok daha fazla bir derinlik ve oyuna da daha da çok gerçekçilik katıyor açıkçası. Seslendirmeler bu oyunda benim açımdan gerçekten çok başarılı. Benim çok hoşuma gitti. Oyunda grafik ara birimi olarak OpenGL tercih edilmiş. Zaten yukarıda Afterburner'da da görüyorsunuz. O G L olarak geçiyor. Ee, kart olarak da zaten görüyorsunuz gene tekrar keza yedi yüz seksen Ti kullanıyorsunuz. yedi yüz seksen Ti biliyorsunuz X P için modern bir kart ve yedi yüz seksen Ti çıktığında da OpenGL pek artık kullanılan bir ara birim değildi. Keza, e, DirectX odaklı bir ekran kartı zaten. E, bu yüzden oyunda bazı yerlerde F P S'de düşmeler oldu. Buna açıkçası yedi yüz seksen Ti'nin yetersizliğinden ziyade bir optimizasyon eksikliği olarak görüyorum. Yani yedi yüz seksen Ti'nin sürücüleriyle alakalı bir problem olarak görüyorum. Çünkü yedi yüz seksen Ti bu oyundan dokuz sene sonra çıkarılmış bir kart ve çıktığı zamanda da üst seviye bir karttı. Yani bu oyunun grafiklerinin bu kartı zorlaması normal şartlarda bana biraz imkansız geliyor. Siz ne düşünüyorsunuz bu konuda? Fikirlerinizi, görüşlerinizi lütfen yorumlara yazın. Atmosfer konusuna gelecek olursak bölümlerde genel olarak kullanılan karanlık ve daraltan tema ağır basıyor. Oyunda çok fazla miktarda kullanılmış olan çelik ve beton teması da hapishane olarak kullanılan izole bir gezegende olduğunuz hissini gerçekten çok iyi veriyor. Buna ilave olarak harita tasarımları benim çok hoşuma gitti. Haritalar arası geçişleriniz, hani bölümler arası geçişler bazen yürüyerek, bazen asansörle, bazen bir konteynerin üstünde, bazen de boşluğa atlayarak oluyor. Bu da oyuna ayrı bir heyecan katıyor. Oyuna hapishanenin girişinde başlıyorsunuz ve oyun ilerledikçe sizin bu geldiğiniz yerin aslında göründüğü gibi bir hapishanenin ibaret olmadığını, arka planda çok daha büyük ve karmaşık bir düzen olduğunu farkına varıyorsunuz. Bu hakikat de oyunda olan bitenleri sizin oynadıkça daha fazla merak etmenize ve her şeye daha fazla dikkatli bir şekilde odaklanmanıza sebep oluyor. Oynanışa gelecek olursak, oyunda etkileşime girdiğiniz bilgisayar karakterlerini açıkçası sinematikler dışında pek beğenmedim. Özellikle mahkumlar hikayenin bir parçası olmaktan çok sanki arka plan olsunlar diye eklenmiş izlenimi veriyorlar bana. Yani oyunda yapabileceğiniz yan görevleri alabildiğiniz bazı karakterler de sırf bu görevlerini icra etmek için oyuna eklenmiş hissi veriyorlar. Görevler sıkıcı değil. Pek çok opsiyonel görev var. Sadece böyle bir asıl görev yok. Ve genelde zorunlu görevleri de yapmanın birden fazla yolu var. Benim mesela en sevdiğim yerlerden biri hapishane kavgalarıydı. Düşmanlara gelince oyunda mahkumlarla, gardiyanlarla ve Butcher Bay'de yaşayan diğer çeşitli varlıklarla savaşıyorsunuz. Düşmanların yapay zekası genel olarak iyi. Yani nasıl bir örnek vereyim? Mesela Mafia üç gibi bazı oyunlarda olduğu gibi hani bir sabit bir yerde beklediğiniz zaman sırf böyle sürekli gelip gelip sizi kontrol etmek amacıyla geldikten sonra size kolayca ölmüyorlar. Yani yaptığınız, sizin yaptığınız pusulara da düşmüyorlar. Genellikle açıkçası çatışmayı sizin onlara götürmenizi bekliyorlar. Bu da oyuna ilave bir gerçekçilik ve bir zorluk katıyor. Mesela başka bir detay, oyunda gizliliğe büyük bir vurgu yapılmış. Riddick de bunu size oyun sırasında bazı yerlerde anımsatıyor. Yani bu oyunda gizlenmek önemli bir detay sayılıyor. Bu birazcık bana açıkçası Splinter Cell'den böyle alınma bir bölüm gibi geldi. Yani sanırsam oyunu yapanlar birazcık Splinter Cell'den etkilenmiş. Bu arada hani derseniz ki ben gizlenmekle uğraşamam, her gördüğümü ateş eder indiririm. Ya bu da mümkün, yapılır. Ama eğer benim gibi orta düzey bir oyuncuysanız bu yaklaşım birazcık başınızı ağrıtacaktır. Keza düşmanlar epey güçlü ve çatışmada kaybettiğiniz canınızı tekrar doldurmak da her zaman mümkün olamayabiliyor. Bu durumda da bir sağlık istasyonu bulana kadar da hani çok kaçak göçek oynamak zorunda, savaşmak zorunda kalıyorsunuz. Dolayısıyla bana sorarsanız oyunun en keyifli oynanma şekli aksiyon ile gizliliği harmanlayarak mümkün. Oyunda pek çok silah var.
Silahlar temaya uygun olmuş. Dediğim gibi yani bu oyunda böyle hep her önünüze gelen saldırmaktan ziyade birazcık gizlilikte öğeleri olduğu için bu sorun teşkil etmiyor. Oyunun sonu dışında abartılı güçlü silahlar oyuna eklenmemiş ama bu da pek bir sorun teşkil etmiyor. Çünkü bazı düşmanlar dışında karşılaştığınız her şey bu silahlarla rahatlıkla öldürülebiliyor. Şunu da unutmayın ki sonuçta bu silahlar düşmanlarınızdan edindiğiniz silahlar ve aynı şekilde aynı kuvvetle sizi de kolaylıkla öldürebiliyorlar. Oyunun bence sorarsanız en güçlü silahı ise Riddick'in birebir dövüş kabiliyeti. Ben çok beğendim. Çok başarılı. Aynı gerçekte olduğu gibi karşınızdakinde sizde olandan daha ölümcül bir silah olması sizi tedirgin ediyor ve daha dikkatli dövüşmeye itiyor. Evet, sonuç olarak iki bin yirmi beşte Chronicles of Riddick Escape from Butcher Bay oynanır mı? Bu sorunun cevabını vermek için şunu söylerim, oyundan ne beklediğinize bağlı. Eğer benim gibi bir Riddick hayranıysanız ve bütün filmleri izlemiş olmanıza rağmen ben daha fazla Riddick hikayesi isterim derseniz kesinlikle kaçırmayın derim. Riddick'e çok merakınız yok ama gizlilikle aksiyonu harmanlayan distopik ve bilim kurgu bir atmosfere sahip retro bir oyun oynamak istiyorsanız gene aynı şekilde kaçırmayın derim. Verin bana bir silah, gerisine karışmayın diyeceğiniz bir oyun arıyorsanız bu oyun size hitap etmeyebilir. Birazcık sizi zorlayabilir ama derseniz ki ben bir zorluk, bir challenge arıyorum, İyi bir oyuncunun bence üstünden gelebileceği zorluklar oyunda mevcut. Kesinlikle denenebilir. Ekran kartının performansına gelecek olursak G T X yedi yüz seksen Ti tabii ki bu oyun için biraz fazla kuvvetli. Ancak buna rağmen OpenGL ile yaptığımız tespitler bence çok önemliydi. Ayrıca belirtmek istediğim bir detay var ki oyun mesela gece görüşünü açtığınızda oyunda bazen efektler böyle sürekli bir yanıp sönüyor. Bir yani bir hatalar var oyunda. Bunu da sürücülere ve OpenGL arayüzüne bağlıyorum. Büyük ihtimalle bu sürücüler bunu tam düzgün kullanamıyor. Fakat bu konuyu birazcık daha bir irdelemek lazım. Yani gerçekten bundan dolayı mı yoksa bu oyunun bir kabahati midir bilemedim. Dolayısıyla hem bu tezimi test etmek için hem de faydalı olacağını düşündüğüm için bu oyun ile ilgili bir gameplay videosu serisi yapmak istiyorum. Bir saatlik böyle yani bir saatlik videolara bölünmüş bir şekilde veya belki iki saat de olabilir. Henüz karar vermedim. Bir videolar serisi yapmak istiyorum.
Bu sefer de ekran kartını biraz daha böyle periyoduna göre doğru bir kart seçeceğim. Yakın olacak. Yani bir sekiz bin sekiz yüz G T gibi veyahut da bir G T X iki yüz seksen beş gibi böyle Windows X P zamanında çıkmış bir kart kullanmayı düşünüyorum. Sürücülerini de buna paralel bu şekilde, bunlara paralel bir şekilde böyle daha o zamana uygun bir sürücü seçeceğim. E bakalım bu grafikler, grafiksel problemler çözülecek mi? Veya oyunda bir belki bir başka bir görsel bir gelişmeler veyahut da bir problemler olacak mı? Gerçekten açıkçası merak ediyorum. Bunu da bir denemek istiyorum. Sanırsam artık önümüzdeki haftadan itibaren bunu bir yayınla, yayınını yapacağım. Yani bu gameplay videolarını yapacağım. Orada hepsi belli olacak. Evet, incelememizin sonuna geldik. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Görüşlerinizi ve yorumlarınızı lütfen paylaşmayı unutmayın. Kanalıma üye olmayı, beğenirseniz beğen butonuna bir kere basmayı, beğenmediyseniz de beğenmeme butonuna iki kere basmayı unutmayın. Bir dahaki sefere görüşmek üzere. Hoşça kalın, retro kalın.
Entering emergency mode. Stand by. The door bolts will be released in three seconds. Two, one. Straps released. Emergency mode.
Keep an eye on that one. I'll check out what's happening.
Problem?
Stay down and do not move. You see anything?
Darkness. You afraid? I'm not. The dark is afraid of me.